Arkadaşlar herkese merhaba. Yine uzun zamandır video çekememiştik. Şu an hepsi tüydeler. Maşallah oğluma. Maşallah. Ateşimiz de burada. O da hepsi tüydeler. Kuyruk yapısı, kanatları görüyorsunuz boyun. Maşallah oğluma. Ateş. Burada da güzel büyümüşler. Köy yavru tavuklarımız vardı. Maşallah. Onları da kafese koymuştuk ama daha sonra onları ayıracağız. Ateşin yavrularını size göstereyim. Tabii alışmışlar. Gittiğimden beri kafese koymuştum. Boyunu görüyorsunuz. Maşallah çok güzel büyüdü. Biraz güneşlensinler çünkü uzun zaman oldu. Yani yaklaşık bir ay. Hadi bakayım. Maşallah. Oğlum sen de hadi hadi. Maşallah sana maşallah. Bakın diğeri tavuk.
Kızılelma'nın yavruları. Onlara dövüşmüşler. Bakın kafa arkasını görüyorsunuz. Kızılelma. Maşallah. Arap tavuğumuzun diğer yavruları. Maşallah hepsine. Diğer ikisi de yaralıydı. Onlar da kafesteler. Onları da birazdan göstereceğim. Tabi burada da çakılımız var. Onun da yavruları. Maşallah. Kızılelma yaş geçtikçe kanlaşıp daha da güzelleşmiş. Maşallah. Diğer genç. Maşallah. Şu an yerde yumurta vardı. Bakın görüyorsunuz. Çok güzel gelişmişler.
Maşallah. Annesine benzemiş. Bir ay kafesten çıkınca tabii ki kendisi de şaşırdı. Gel kızım gel. Yalnız ayağı biraz iyileşmiş ama yine de ağrısı var. O da tüyde. Maşallah. Arkadaşlar şöyle maşallah kuyruk yapısı. Bak. Çok güzel olmuşlar. Tabii. Yine güneş görmesi lazım. Bostandan sonra artık ufak yavrularımızı bu tarafa alacağız. Hayır. Maşallah sana. Bakın diğer horozumuz. Arasında dağlar kadar fark vardı. Ona rağmen nasıl dövüş tutuşuyor. Yani akıl işi değil. Burada Arap tavuğumuzun yavruları vardı. Yaralıydı. Onlara burada bakmak zorunda kaldı. Güzel bakmışlar. Maşallah size.
Çok kayıplar verdik. Çok kayıplar verdik. Kayıplardan sonra kanlarını bir şekilde, güzel bir şekilde bakmamız lazım. Ama tabii ki güneş görmezse ne kadar bakarsak bakarız olmuyor yani. Çok iyi yetişmez. Diğer siyahı da burada. Biraz şişmiş. Gel bakayım gel. Ama biraz halen hırıltıları var. Onları bir şekilde gidermemiz gerek, yoksa hepsine bulaşır. Videomuz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.